Vertical Speed Indicator yani dikey hız göstergesi. Şurada gördüğünüz göstergedir arkadaşlar. Uçağın yükselme ve alçalmasını feet yani dakika olarak gösteren dikey hız göstergesi pitostatik sistemle çalışır arkadaşlar. Yani bu dakikada kaç feet yükseldiğini ve kaç feet alçaldığını gösteriyor diyebiliriz. Gösterge gecikmeli çalıştığı için yükselme ve alçalma değerleri birkaç saniye, yaklaşık 6 ya da 8 saniye sonra belli olur. Bu nedenle alçalma ve yükselme oranlarını takip etme daima ikinci öncelikle dikkate alınır. Yani ilk baş bunu takip etmeyiz. İkinci öncelikle bunu takip ederiz arkadaşlar. Motor çalıştıktan sonra ibrenin sıfır değerini gösterdiği kontrol edilir. Çünkü bazen bir kalibrasyonda bozukluk olabilir. Bu tarz durumların önüne geçmek için mutlaka sıfırdayken kontrol ediyoruz. Öyle take-off'umuzu gerçekleştiriyoruz. Gösterge uçağın alçalma ve yükselme değerlerini 1000 feet dakika olarak gösterir. En küçük değer 100 feet dakika olup saniyede 16.6 feet veya 5 metre ölçümünü verir. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi burada 5'te ise arkadaşlar dakikada 500 feet, 10'da ise dakikada 1000 feet yükseliyoruz demek. 15'te ise dakikada 1500 feet, 20'de ise dakikada 2000 feet, 30'da ise de dakikada 3000 feet yükseliyoruz demek. Şimdi yani buradaki her biri 100 feet anlamına geliyor. Her bir boşluk. 7'de ise dakikada 700 feet yükseliyoruz. Şimdi ben başlatacağım simülatörü. Bakın. Bir anda yükseldim. İbre pozitif tarafa yani yukarı doğru gitti. Stall yemeden önce tekrar aşağı indireyim. Bakın tekrar aşağı indirdim. Gecikmeli geliyor demiştim. Bakın 6-7 saniye gecikmeli geliyor. Gördüğünüz gibi. Buradan sıfırın altına doğru gidiyorsa negatif. Yani deniz seviyesine yaklaşıyoruz demek. Bu sıfırın üstünden yukarı doğru gidiyorsa da deniz seviyesinden uzaklaşıyoruz anlamına gelir arkadaşlar. Vertical Speed Indicator neden kullanılır? Çünkü uçakların dakikada yere belirli bir hızdan daha hızlı yaklaşmaları ya da belirli bir hızdan daha fazla yükselmeleri yasaktır arkadaşlar. Uçağı üreten firmalar onun limitlerini belirler. Ona göre kontrol edilir. Zaten burada mesela bizim otomatik olarak yükseklik kilidimizi aktifleştirdiğimizde o yüksekliğe çıkarken bu kompütürlerde bunu da Yani otomatik olarak hızımız maksimum ne kadar olsun, yükselme hızımız ya da alçalma hızımız ne kadar olsun diye bunları da belirleriz arkadaşlar.